Yenge ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Dedikodu yapalım az.
İyi geldin, iyi ki geldin. Hoş geldin.
Gel gel, anla- anlatacaklarım var.
Gel gel bir dakika. Sen iki dakika sonra ben bir çamaşırları asıp geliyorum hemen. Otur hemen yapacağız, geliyorum.
Tabii ki tabii ki. Tabii ki tamam.
Ee anlat bakayım ne var ne yok.
Otur otur, çok şeyler oldu, anlatacağım şimdi sana bütün hepsini.
Anlat ama. Bir bekle, sen buradayken Lavine bak. İki dakika yemeği ocağa koyup geliyorum. Hemen geliyorum.
Tamam.
Ee anlat anlat bakayım.
Bak şimdi.
Bir dakika. Sen Lavine bir bak. Ben hemen evi bir süpürüp geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. E anlat anlat.
Şimdi.
Erdi. Sen bir Lavine bak. Ben hazırlayıp bir, bir duş alıp geleyim, olur mu? Sonra konuşalım.
Şunu tut. Al yenge çocuğu. Hadi görüşürüz. İki sohbet etmeye geldik. Bütün işi yaptırdın ya. Yaptın ya.
Defol gitme. Gel çocuğum.